TAHŞİYECİLERE kumpas davası salı günü başlıyor. Aralarında Fethullahçı terör örgütü lideri Fethullah Gülen, Samanyolu Yayın Grubu Başkanı Hidayet Karaca ve eski emniyet müdürlerinin bulunduğu 9'u tutuklu 33 sanığın yargılanmasına İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi'nde başlanacak. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçlar Bürosu'nca hazırlanan 398 sayfalık iddianamede 64 kişi müşteki sıfatıyla yer alıyor. İddianamede Gülen cemaati lideri Fethullah Gülen bir numaralı şüpheli olarak yer alıyor. Gülen için silahlı terör örgütü kurmak suçundan 22,5 yıl, zincirleme nitelikli resmi belgede sahtecilik suçundan 21 yıl, 32 kez nitelikli iftira suçundan 192 yıl olmak üzere toplam 70 yıl 10 aydan 235,5 yıla kadar hapsi isteniyor. Fethullah Gülen'e bağlı örgütlü bir yapının varlığından söz edilen iddianamede örgütün 40 yıllık süreçte kurulup geliştiği ve sonunda da meşru hükümeti çalışamaz hale getirip devlet egemenliğini ele geçirmeyi amaçladığı iddia ediliyor. İddianamede Samanyolu Yayın Grubu Başkanı Hidayet Karaca da örgüt yöneticiliğiyle suçlanıyor. Eski Emniyet Müdürleri Ali Fuat Yılmazer, Tufan Ergüder ve Mutlu Ekizoğlu'nun da aralarında bulunduğu 31 şüpheli hakkındaysa silahlı terör örgütüne üye olmak ve 32 kez nitelikli iftira suçundan toplamda 63 ile 228 yıla kadar değişen hapis cezaları istendi. 2 Ekim'de iddianameyi kabul eden mahkeme, Gülen'in kaçak olması, kuvvetli suç şüphesi varlığını gösteren olguların bulunması gerekçesiyle yokluğunda tutuklanmasına karar verdi. Mahkeme ayrıca Gülen hakkında kırmızı bülten çıkarılmasına karar vermişti.